Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
There could never be.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, ee, günaydın. Ee, herkese sevgiler, saygılar e, sunuyorum. Güzel, bol güneşli günler diliyorum.
Biz de size ileteceğiz bunları.
Valla birdenbire bu ses kim dedim, e, Matt Monroe gibi geldi bana.
Ee, evet. Evet, bravo Uğur Bey. Yani hakikaten size bu konuda söyleyecek hiçbir şeyim yok. Matt Monroe, evet.
Never see
Portrait of My Love.
A Portrait of My Love.
Evet.
my love for miracle.
Ve keyif veren şarkılar bunlar.
Valla muhteşem bir sesti. Hak ettiği e, ünü dünya çapında bulamadı ama meraklıları Matt Monroe'nun C D'lerini bulurlar, dinlerler ve e, insanlar yaşadıkça dinlenecek ve yaşayacak olan e, şarkılar bunlar.
Evet. Evet. Ee, keyif veren şarkılardan ben e, keyif kaçıran bir habere geçmek istiyorum.
Maalesef, maalesef.
Ee, siz e, deprem olayına girecektim ben. Siz de herhalde aynı olayı.
Evet tabii, gayet tabii, gayet tabii.
Ama görüyoruz ki yine panikten iki kişi, daha doğrusu biri kalp krizi heyecandan, diğeri e, binadan atladığı için e, hayatını kaybediyor. E, seksen küsürde yaralı var ama deprem hiçbir şey yapmıyor. Maalesef bilgisizlik e, ve panik bu hale getiriyor bizi.
Evet, hasarlı binalar olabilir ee, ama dediğin gibi işte binalara olan güvensizlikten dolayı insanlar can havliyle kendilerini dışarıya atmaya çalışırken e, yıkıntılardan değil, o panik nedeniyle yaptığı yanlış hareketlerden ya hayatlarını kaybediyorlar ya da yaralanıyorlar. Kütahyalılara, özellikle Simavlılara çok büyük geçmiş olsun, başları sağ olsun. Ne diyelim, e, yıllar önce de e, aynı bölgede çok e, büyük bir deprem olmuştu. O zaman yanılmıyorsam bin civarında vatandaşımız hayatını kaybetmişti. E, deprem bölgesi, o deprem bölgesinde e, işte böyle siyanür havuzlarının toprak setlerle çevrilmesi falan, bunlar hakikaten e, yani tehlikeyi e, bilerek e, işte ces- cesaret bundan dolayı erdem değil.
Evet.
Eflatun bundan dolayı cesareti erdemlerin en son e, sırasına yerleştirmiş. Yani cesaret bile bile lades anlamına da geliyor. Akıl, mantık kabul etmiyor böyle şeyler ama yapıyorlar, karşılaşıyoruz.
Evet, e, bin dokuz yüz yetmişlerdeki o e, felaket e, bu sefer de siyanür barajı havuzlarla e, karşımıza çıkabilirdi. Halen zannedersem vallahi araştırılıyor.
Hakan'cığım Allah aşkına deprem kuşağı üzerinde olduğu bilinen, geçmişte yakın tarihte acı e, kayıplar vermiş olan bir bölgede siyanür kullanılarak cevher üretimi yapılacaksa bu siyanürün kimyasal arıtmadan geçirilmeden toprak havuzlara verilmesi hangi akla, hangi bilimsel anlayışa, e, hangi insan hayatına saygıya sığar? Yani böyle bir şey olabilir mi?
Hiçbirine. Evet. Hiçbirine sığmaz. Yani e, daha ortada deprem yokken zaten her, herkes ayaklandı ama çıkıp e, yapılan açıklamalarda sakin olun hiçbir şey yok deyip geçiştirilmeye çalışıldı. İşte hani derler ya e, Tanrı'nın sopası yok, Allah'ın sopası yok derler ya, resmen öyle bir şey oldu yani. Hani deprem oldu ve şimdi acaba Siyanür Barajı'nda ilgili havuzlarla ilgili bir sorun çıkar mı diye oraya uzmanlar, bilim adamları e, yollanıyor. E, umarız bir şey olmayacak tabii de ama e, bu bence e, son uyarı olsun diye düşünüyorum. Siz kabul eder misiniz?
Vallahi son uyarı olmaz Hakan'cığım. Biz bu acı kayıpları yaşarız, ders almayız ve bildiğimizi okumaya devam ederiz. Yani Türkiye'nin şu son sekiz on yılda bilimselliğe verilen değer açısından ne kadar geri gittiği, işte YÖK Başkanı'yla Ö S Y M Başkanı'nın yaptıklarından, icraatlarından, konuşmalarından, e, hatta tavır ve davranışlarından anlaşılıyor.
Evet. Peki TÜBİTAK'la ilgili hiçbir şey duyuyor musunuz Uğur Bey? Hiç kulağınıza bir şey geliyor mu TÜBİTAK'la ilgili herhangi bir araştırma, bir çalışma, bir şey?
E, TÜBİTAK e, sadece işte istenilen raporları hazırlamakla meşgul şu anda.
Anladım. Anladım. Bir şey oradan bir ses yükselmiyor. Ben onu hani yeri gelmişken sorayım istedim. Ee, şimdi bir gerçekle karşılaştım dün akşam Star Ana Haber Bülteni'ni izlerken.
Hakan'cığım şimdi YÖK Başkanı ortada, Ö S Y M Başkanı ortada dedim.
Evet. Hı hı.
E, TÜBİTAK Başkanı'nın e, bu prototipin dışına çıkması mümkün mü? Adli Tıp Kurumu Başkanı'nın bu prototipin dışına çıkması mümkün mü?
Tabii ki değil.
Onların bir benzeri TÜBİTAK'ta da vardır, Adli Tıp Kurumu'nda da vardır ya da diğer önemli hayati kurumlarda da vardır. Burada e, bir atama yapılırken liyakata falan bakılmıyor ki, işte üniversite rektörlerine bak. Seçilen e, Cumhurbaşkanı'nın onayladığı rektörlere bak. altı yüz oy almış Marmara Üniversitesi'nde birinci sırada profesör seçilmiyor. Hadi diyelim ki onu seçmedin, dört yüz oy almış ikinci sıradaki koskoca Marmara Üniversitesi'nde bir profesör, o da seçilmiyor. iki yüz oy almış olan üçüncü sıradaki profesör, o bin oy hiçe sayılıyor. Birinci ve ikincinin aldığı bin oy hiçe sayılıyor ve e, Marmara Üniversitesi'ne rektör olarak atanıyor. Zihniyet bu olunca, yani bizden olsun, yandaş olsun, e, ve işte aynı görüntüde olsun e, zihniyetiyle atamalar yapıldıktan sonra bilimsellik falan hak getire.
Ama ne olursa olsun.
YÖK Başkanı'nın şu ana kadar ortaya koyduğu en büyük bilimsel proje nedir?
Evet.
Domatesin çekirdeğindeki gizem değil mi?
Evet. Maalesef.
Onun için YÖK Başkanı Sayın Profesör Doktor Yusuf Ziya Özcan diye bir konuşmaya başladığımızda üniversite öğrencilerine daha sorunun devamını beklemeden öğrenciler hep bir ağızdan e, protesto etmeye başlıyorlar.
Gülüyorlar da bir de. İşin ilginç tarafı.
Yani hakikaten hepimizle dalga geçer gibi göstere göstere işler yapılıyor.
Evet.
Yani şu Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ö S Y M Başkanı e, Profesör Ali Demir için miting meydanlarında söylediğinin ellide biri bir e, hakikaten e, bilim adamlığı iddiasında bulunan herhangi bir başka kişiye söylenmiş olsa şimdiye kadar elli defa istifa etmişti.
Bence şimdiye kadar iki üç defa Japon olup harakiri bile yapmıştı. Yani.
Allah korusun kimse kimse kendi canından e, olmasın ve e, canına zarar verebilecek işlemler, girişimlerde bulunmasın ama e, yani onur denilen bir şey var. E, bas bas bağırıyor adam miting meydanlarında.
Evet.
Yani istifa onurlu bir müessesedir. İstifa insanı yüceltir de ama yücelmeyi istersiniz.
Evet. Ee, bugünkü Yılmaz Özdil yazısında dikta rejimi çok güzel kaleme alınmış. Diktatörlük. <laughs> E, diktatörlük ne isterse o oluru. Kas vet. V'yi küçük tuttuğu için hani sanki uzaktan böyle gözleri kasınca kaset gibi.
Kaset gibi oluyor değil mi?
Kaset gibi oluyor. Aa, evet, aa diyorsunuz, arada bir de V harfi varmış, kasvetmiş meğerse diyorsunuz ve bir çırpıda okuyorsunuz.
E, yazmak istediği de o zaten.
Çok keyifli. Zaten yazının sonunda demiş.
Çok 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 keyifli bir yazı. Ee, gerçekten de herkesin e, özellikle şu günlerde e, mutlaka okuması, hatta paylaşması gereken e, bir Yılmaz Özdil yazısı. Hedef Devlet Bahçeli diyor e, ve e, artık o e, yani sentez yapabilen, olayların e, gelişimini birbirine bağlayan, mantık halkaları kurabilen herkes tarafından görünen bir gerçek ama Devlet Bahçeli de hakikaten e, adına yaraşır bir biçimde sadece siyasetçi olmadığını, bir devlet adamı olduğunu ve e, son tehditlere de pabuç bırakmayarak, meydan okuyarak, partisine ve arkadaşlarına sahip çıkarak gerçekten bir lider olduğunu gözler önüne serdi. Şimdi partisinin de aynı e, kararlılık ve cesaretle Devlet Bahçeli'ye sahip çıkması gerekir ve bu seçimlerde de Devlet Bahçeli'nin hak ettiği oyları e, vermesi gerekir.
Evet. Ee, ben bir türlü giremedim ama dün akşam Star Ana Haber Bülteni'nde bir gerçekle karşılaşınca hem tüylerim diken diken oldu hem uzun süre kendime gelemedim. İki küçücük minnacık çocuk eve ekmek götürebilmek için terör olaylarının içerisinde bir yandan güvenlik güçlerinin attığı göz yaşartı bom- göz yaşartıcı bombaların o dumanlarının dinmesini beklerken diğer yandan yakılan lastiklerin, otomobil lastiklerinin alevlerinin dinmesini bekliyorlar.
Ya.
Çünkü her ikisinden de arta kalan tenekeyi, hurdayı alıp satacaklar ve götürüp evdeki kardeşlerine ekmek parası ödeyecekler.
Bir de gördün değil mi o atılan e, biber gazı e, bombalarından e, ve onların e, çıkardığı seslerden nasıl e, ürküyorlar ve refleks, korunma refleksi gösteriyorlar çocuklar.
Ya. Evet. Evet.
Sonuçta onlar e, oyun çocuğu, oyun çağı çocuğu o minicik elleriyle o telleri çıkartıp o tenekeleri toplayıp o el arabasına e, yükleyerek e, evlerine ekmek götürmeye çalışıyorlar. Deyim yerindeyse dün akşam da söylediğimiz gibi ekmeklerini ateş hattında kazanıyorlar.
Evet.
E, kim bilir nasıl travmalar bırakıyor o zavallı çocukların ruhlarında o patlamalar, o işte e, sıkılan sular, e, iki ateş arasında kalmalar.
Evet. Aslında Türkiye'nin gerçeği buyken Türkiye'nin gerçeği sanki bazı siyasilerin özel hayatlarındaki kasetler, seksen yedi yaşlarındaki eski siyasetçilere otur oturduğun yerde demeler, vay efendim gel benimle bir kanalda kozlarını paylaş demeler. Maalesef Türkiye'nin asıl gerçeği işte bu iki çocuk. Ama kimse onları ne görüyor ne duyuyor. Herkes koltuk peşinde, yağma peşinde Uğur Bey. Bu da herhalde o sahneleri izlerken daha çok üzülmemize sebebiyet veriyor. Yani ben bir saat falan kendime gelemedim.
E, yani özellikle de yukarılarda bir yerde gördük ki herkes görsün e, ve Türkiye gerçeklerini, Türkiye'den e, görülmek istenmeyen, gösterilmek istenmeyen manzaraların ne olduğunun farkına varsınlar ve o gerçekleri bir an önce çözebilmek ve o oyun çağındaki çocukları e, işte teröristlerin, terör örgütü yandaşlarının yaktığı lastiklerden e, tel toplamak ya da e, biber gazı e, bombalarının geriye bıraktığı boş e, teneke e, kovanları toplamak durumunda bırakmasınlar. Yani o çocuklara daha e, insanca, daha çocuklara özgü bir dünya yaratabilsinler. İşte görüyorsun e, Y G S kaldırılıyor e, ve onun yerine e, olgunluk sınavı daha önce denenmiş, Türkiye'de başarılı olamayacağı e, kanıtlanmış ve bundan dolayı da vazgeçilmiş bir sistem yeni YÖK Başkanımız tarafından tekrar e, gündeme getirilmek isteniyor. E, akşam bültende de dayanamadım, söyledim sevgili Hakan.
Evet.
Şimdi Almanya'da işte bizim o, o çöp toplayan e, ve e, lastiklerden tel toplayıp hayatlarını kazanan çocukların yaşındaki e, ya da onlardan bile küçük Alman çocukları okullarına başladıklarında, okullarına giderken eğer eğitime e, belli bir idealle, belli bir hedefle devam edeceklerse, ki sistem onu da ayırıyor. Diyor ki yavrum sen üniversiteyi okuyacaksın, hayır sen meslek edinen, e, sana meslek öğreten bir okula gideceksin ya da işte sen e, Mesut Özil olacaksın, Nuri Şahin olacaksın falan gibi yönlendirerek e, böyle bir şişe ağzı yaratmıyor. Ne eğitimde yaratıyor ne de meslek edinmede şişe ağızları, darboğazlar yaratıyor. Dolayısıyla o çocuklar daha henüz e, ilkokulda, hatta anaokulunda öğrenimlerine devam ettiklerinde sistemin e, ne olduğu, kendilerine hangi aşamaların, hangi sınavların beklediğini ve sonuçta bunları başardıkları takdirde hangi yüksek tahsili e, yapabileceklerini, hangi üniversitede okuyacaklarını ismen bilebiliyorlar. Yani Köln'de yaşayan bir çocuk Köln Üniversitesi'nin hangi bölümüne girebileceğini e, daha anaokulundayken o bilmese bile ebeveynleri biliyor, velileri biliyor. Şimdi bizde de yaz boz tahtası, aynı hükümetin bir Milli Eğitim Bakanı'nın uyguladığı S B S sınavlarında olduğu gibi sınav sistemi ondan sonra gelen aynı hükümetin diğer Milli Eğitim Bakanı yani Sayın Nimet Çubukçu'nun yaptığı gibi değiştirilebiliyor. E, Y G S'de e, skandalların e, olmamasını sağlamak, herkese güven verici e, bir sınav e, sistemi yaratmak varken ve bunun üzerine yoğunlaşmak gerekirken, ha olmadı bizim hesaplarımız e, bu şekilde tutmayacak, o zaman hesaplarımızı daha rahat hayata geçirebilecek bir başka sistem kuralım. Var mı böyle bir şey Allah aşkına? Eğitim nasıl yaz boz tahtası olabilir? Nasıl? Yani
En hassas konu.
en hassas konu. Hep e, kendilerini mevcut sınav sistemine göre hazırlamış ve hayatları adeta cendere içinde geçerek okuldan eve, dershaneye, dershaneden eve, okula, bu fasit daire içinde e, sıkışmış olan çocuklar şimdi ne yapacaklar yani? Neye uğradıklarını şaşıracaklar kuşkusuz. Al sana bir travma daha. Olmaz böyle şey.
Evet, mutlaka yakında zaten kokusu çıkacaktır yani.
Yani bu zihniyeti hakikaten bu çağda e, nasıl e, yaşam alanı bulabiliyor bu zihniyet? Hayretle ibretle izliyorum Hakan.
Yani sizin gibi bir insan, sizin gibi birisi çok genç yaşlarda, çok çocuk yaşlarda öyle söyleyeyim, e, tüm dünya siyasetinin, dünyanın çirkinliklerinin içinde tüm gerçekleri gören bir insan hayretle karşılıyorsa,
Söyleyecek söz bulamıyorum çünkü e, bunlar ancak karikatür dergilerine kapak olabilecek e, girişimler ve projeler.
yani mizahi değeri olan şeyler, hayal ürünü.
Mizahi değil ama çocukların hayatlarıyla oynuyor sonuçta e, her düzenleme.
Evet maalesef ama e, eğitimde az önce dediğimiz gibi çok hassas bir konu, pek e, zamanında yapılmış argelerle yürür ama halen biz e, maalesef deneme tahtası gibi hem çocuklarla oynuyoruz hem sistemle.
Hakan, şu anda C N N Türk'te canlı olarak e, Simav'dan görüntüleri e, izliyoruz. Çok ağır hasar var bazı binalarda.
Evet evet yani e, beş katlı binaların çökmesiyle ilgili görüntüler de bize geldi.
Çok ağır.
E,
Yani beş virgül dokuzluk o, o büyüklükteki bir deprem, e, özellikle Türkiye'deki e, yapı e, kontrol sistemini biliyoruz. Yani genellikle kalfaların elinde bütün apartmanlar yükseliyor e, ve mühendislik hesapları falan hak getire. E, belediyeye de yakın olduğunuz zaman kolaylıkla bir şekilde ruhsat alabiliyorsunuz, iskan alabiliyorsunuz. Dolayısıyla e, bizim ülkemiz için hakikaten süresine de bağlı olarak e, çok ağır bir deprem sayılabilir. İspanya'da hatırlarsın geçenlerde e, İspanya gibi bir e, Avrupa ülkesinde e, bundan daha e, az büyüklükte, daha küçük bir e, deprem e, on kişinin hayatına mal olmuştu.
evet. Evet. Onlar hazırlıksız yakalandı çünkü orada hiç olmuyordu böyle bir şey ama işte e, depreme e, her zaman hazır olmak gerekiyor. Şimdi açıklama yapılmış burada, siyanür havuzunun setlerinde bir sorun yok diye ama biz ne açıklamalar gördük değil mi Uğur abi?
<laughs> Yani resmi bir açıklamada eğer sorun yok deniyorsa o zaman herkes ha demek ki bir sorun e, mutlaka çıkacak şeklinde bir değerlendirmeye gidiyor ki bu da çok hazin.
O yüzden
Yani biz resmi ağızlara güvenmeyeceksek kime güveneceğiz?
hazır.
E, güvenmemekte de insanlar haklı çünkü biz bu ülkede çayda radyasyon yok deyip e, işte e, radyasyonlu çayı herkesin gözü önünde içen bakanlar gördük.
Evet. Evet yani hakikaten çok üzücü ve hakikaten ağlanacak halimize gülüyoruz Uğur Bey.
Çok acı verici, çok acı verici. Yani Türkiye'de gerçekten de e, çağın nereye doğru gittiğini gören, bilen, e, işte çağdaş yaşamın e, ne olduğunun ayırdına varan, kendi sentezini yapabilen, E, dünyanın en gelişmiş ülkelerindeki aydınlarla kendi sektöründe e, bilgi, birikim ve yaratıcılık açısından yarışabilecek insanlar yaşıyor, bol miktarda yaşıyor. E, bir taraftan da işte e, Profesör Ali Demir gibiler çok önemli konumlarda e, istediklerini yapabiliyorlar. Ve bu paradoks düşünebilen, e, eleştiren insanlarda gerçekten derin acı dolu izler bırakıyor.
Evet, maalesef. Şimdi size yine güzel bir şarkıyla veda etmek ve iyi bir hafta sonu dilemek istiyorum.
Tekrar Kütahyalıların acısını paylaşıyoruz. Büyük geçmiş olsun diyoruz.
In my heyday, young girls wrote to me. Everybody seemed to have time to devote to me.
Matt Monroe'dan gideyim dedim ben de.
Evet,
Everyone I
Evet,
evet, evet.
saw all swore they knew me.
böyle yapalım istedim. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, doğru.
Once upon a song
Ben teşekkür ediyorum. Güzel hafta sonları diliyorum inşallah. E, bugünkü ne benzer acılar bir daha hiç yaşamayız.
Evet, umarız yaşamayız.
couldn't buy a seat.
İyi bir hafta sonu biz de diliyoruz sizlere. Görüşmek üzere Uğur abi.
Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Would die to meet.